Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanlığına aday gösteren mekanizmalar veya makamlar neler? Dilerseniz bir de onları konuşalım. Cumhurbaşkanlığı adaylığı kriteri itibariyle değerli dostlarım şunu unutmuyoruz. üç nokta. Siyasi parti grupları. Neydi siyasi parti grupları? Mecliste yirmi vekil bir araya geldiğinde Cumhurbaşkanlığı noktasında da genel olarak da parti grubunu oluşturabiliyorlardı. Sadece Cumhurbaşkanlığı adaylığında aynı partiden yirmi vekil zorunluluğu var. Ona dikkat. Yoksa normalde parti grubu herhangi yirmi vekildir. Ama Cumhurbaşkanlığında aynı partiden yirmi vekil olmalı değerli arkadaşlarım. Siyasi parti grupları, yüz bin seçmenin imzası değerli arkadaşlarım veya son genel seçimde oyları toplamı yüzde beşi bulmuş parti veya partiler. Son genel seçimde oyları toplamı yüzde beşi bulmuş parti veya partiler ne yapabilir değerli dostlarım? Cumhurbaşkanlığı kademesi itibariyle aday gösterebilirler. Bu üç nokta. Cumhurbaşkanlığı seçimi olağan durumda mevcut Cumhurbaşkanının görev süresinin dolmasından önceki kırk beş gün içinde tamamlanır. Normalde mevcut Cumhurbaşkanının dolmasından, görev süresinin dolmasından önceki kırk beş gün içinde tamamlanır. Ama olağanüstü bir durum varsa değerli dostlarım, işte ölüm, istifa, yüce divana sevk ve orada hüküm giyme vesaire gibi noktalar değerli dostlarım, beklenmeyen bir durum varsa bu durumun gerçekleşmesinden sonraki kırk beş gün içinde. O zaman rutin sebeple Cumhurbaşkanlığı seçimine gidiyorsak görev süresinin dolmasından önceki kırk beş gün içinde tamamlanmalı. Ama beklenmeyen bir sebeple gidiliyorsa olağanüstü durumun gerçekleşmesinden sonraki kırk beş gün içinde Cumhurbaşkanlığı seçimi tamamlanmalı değerli dostlarım. Yani genel kural kırk beş gündür değerli dostlarım. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.